1. Yağmur yağıyor mükemmel.
Clear. Hazır.
Yağmur hala devam ediyor.
Ama ben creative'deymişim diye.
Akşam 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 ya. Bir de şu Steve'in, ha, 1 2 3 başladık.
Akşam.
Hadi bir dakika boyunca say, sonra beni kovala. Bu arada kutup ayısına dönüşürsem <laughs> direkt fark edeceği için kutup ayısına dönüşmüyoruz. Dur şu ekran şeyini.
Bir dakika bekliyorum.
Hayvan gibi ses geldi. Oo, bu ne? <laughs> Telefon gidiyor. <laughs> Telefon. Sizden birisini öldürürsem uçarım var ya. Gel buraya. Ha. Sen beni bul şimdi.
<laughs>
Bu arada ben köylü öldürmüştüm galiba. O yüzden dönüşürken tavuk tavuk gel buraya. Gel buraya. Bir tutturabilsem var ya. Çok daha şahane olacak. Bu arada bir dakikadan çabuk da başlayabilirsin ha.
Birazdan başlayacağım.
Tamam.
Biraz sesi kapalıyım.
Neye dönüşsem ki? Mesela at falan öldürdük. Bu arada <laughs> sesim de gidiyor yan tarafa. Mükemmel. Şöyle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Dönüş, dönüş şuna. Dönüş. Ali. Lan ben <laughs> neden dönüşemiyorum?
2, 1, başladım.
Hayır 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 hayır. Hadi hadi buna. Ha çok iyi. Çok iyi çok iyi. Gel buraya gel buraya. Hasar alıyorum bir de.
Ben burada sen ne de tapım.
<laughs> Hareketlerime bak, koşuşturuyorum ben etrafta. O kadar hayvan.
Söz kuşlar yapsan.
Yok, kuşla uçmak yasak olduğu için öyle bir şey yapmam.
İyi.
Abi mushroom inekleri ne güzelmiş ya.
Sen bu sağ.
Bu arada aa dur dur, bu menüyü açma, bu menüyü açma.
Gel lan. Sen hayda.
<laughs> Karşında yeri.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey.
Bir de inek kaçırır da. <laughs>
Aman hayır. <laughs> Teleport. Hayır hayır ya, hayır ya. <laughs> Ya.
Ben baktım bir de insan hoppan hoppan kaçır.
Hayır ya. Ya bunun sonu <laughs> böyle olmamalı. Ya neden sürekli şu köylü menüsüne gidiyorum? İnek olduğum için buradan geçemiyorum bu arada. Beni bir kurtarma operasyonu yapar mısınız? Ben kendime dönüşeceğim şimdi. Heh.
Geldim. Tepeye gidelim, başlarız. Aa, rekord oluyor değil mi?
Yeni sayın.
Yok, sen geleceksin şimdi, ben seni bulmaya <laughs> çalışacağım.
Tamam.
Gel. TP at, direkt tepedeyim.
Şey, mən gizlənəcəm indi.
Ha, sen dönüşmeye çalışacaksın.
Hə, tamam, sən orada gözlə, mən dönüşüm. Oyda.
Hadi şimdi Yusuf'un sırası, bekliyoruz. <laughs> Demir golem.
Yəni,
Demir golem.
hə, TP
Ha tamam, bekliyorum burada.
Hı.
Merhabalar. <laughs> Şimdi Yusuf dönüşüyor. Ben bir dakika boyunca kafamı şuraya döndürüp sayacağım. <laughs> Bittiğinde söylersin. Bu arada modu tanıtayım hafiften. Dur. Şurada biz nelere dönüşebiliyoruz? Şimdi Ender Dragon'a falan <laughs> dönüşsek direkt bulur. Ama öldürmez. Mesela kediye dönüşemiyorum ben. Neden kediye dönüşemiyorum? Türleri çünkü var kedilerin.
Öldürmen gerekiyor.
Yok öldürdüm de türleri var. Sarı kedi öldürdüm mesela. Sarı kediye dönüşmem gerekiyor. Mesela ata direkt dönüşebiliyorum. Bak ata direkt favorilere de ekleyip mesela dönüşebiliyorum. Neyse şu anlık bir insan olarak kalalım. Neyse bir orada bir dakika oldu ki.
Bir an bekleşmemişim.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Burada ha, tamam.
Hə, dönüştün.
Bu arada birkaç tane hayvan öldür ha. Seni mesela buldum, gidip saklanıp tekrardan şey yapabilirsin.
Ha, yəni bunu da öldür. Gelme.
<laughs> Gelme, farkındalık. Bekliyorum. Bu arada ses de vermiyor abi. Benim sesimi kastı, kendisi ses vermiyor. Yan tarafa.
Gelebilirsin.
Tamam.
Gelebilirsin.
Dur bir dakika. Şu çok fazla Iron Golem var bu arada. Birisi bir anda koşmaya başladığında ne yapacağım? Burada oyun çok fazla kasmaya başladı. Aşırı hayvan. Ya bir şey söyleyeceğim. Adımlayan, ilk defa adımlayan böyle Iron Golem geliyor.
<laughs>
Yok ya, vursam tekrardan vurur. Bu arada bu köylü de tuhaf ha. Bir eksene. Hadi ek. Hadi hadi. Takası da var bunun. Takas yapabiliyoruz mu? Ha, normalde takas yapabiliyoruz. Mod çok kaliteli. Sen misin?
Söyleme.
Ya bu Iron Golem'e çok tilt oldum. Sen misin? Merhabalar. Ya gel buraya.
<laughs>
Vurduğum an isminde gözüküyormuş. Vurduğum an isminde gözüktü bu arada.
Ya ne nereden bildim?
İsimleri nasıl kapatıyoruz?
Yok, vurduğumda gözüktü bu arada. Sana tam vurduğumda öyle gözüktü.
Ha.
Gelsene <laughs> yanıma, bir tape atsana bakalım gözüküyor mu gözükmüyor mu? Nereden bildim biliyor musun? Bir tane domuz böyle bak gözükmüyor şimdi. Sadece vurduğumda bak. Vurduğumda gözükecek. Yok, üzerine doğru Crosshair'ı almam gerekiyor mesela bak.
Ha.
Üzerine doğru alınca galiba gözüküyorsun aynen.
He, baxanda görüşürüm.
Aynen, aynen. Bakmamamı da <laughs> sağlaman gerek ekstra.
Ha.
Şimdi şey benim sıram gel.
Tamam.
<laughs> Tepeye gel. Bu arada sabah yap şey yapsın olsun diye.
Sabah değil mi?
Yok, hafiften hava kararıyor. Gel. <laughs> Bu arada bir tane domuz geldi geldi tamam mı? Iron Golem'in bacağının arasına. Bu sen misin? <laughs> Senmişsin. Bir tane domuz geliyor tamam mı? Iron Golem'in bacağının arasına böyle imekli ki böyle böyle gidiyor. <laughs> Çok tuhaftı. Neyse ikinci tur. Bu arada sıfırlamıyoruz, o yaratıklara dönüşebileceğiz de çok mantıklı bir şey yapmışsın sen. Şimdi dönüşmemize şimdi süre gidecek sadece. O güzel oldu. Hadi bakalım.
Ben de biraz survival oynayayım. Odun kas
Tamam, ben de yanında güzel bir şeylere dönüşeceğim. Bunları dönüştük zaten. Ha buna direkt dönüşelim gitsin ya. Bunun çok zaten şeyi de yok. Antisi falan da yok. Tamamdır, gelebilirsin. Ben o kadar bekletmeyeyim seni.
geliyorum.
Dur, dur. Ya yine köpek gelecek bu arada ben sırf koyun olduğum için.
Koyun olduğun için.
Aynen, koyun olduğum için yine köpek falan gelecek. Dur.
Aha. Taktik. Sana basın.
Evine git. Eve gitmeyen köylüyü vur, tamam mı?
Heç biri getmir ki. <laughs>
Köylü ne yapıyor? Köylü ne yapıyor?
Bu arada məndə altda harda olduğumu göstərir, amma baxmıram.
Ha ben de aa öyle taktik var doğru.
İstəyirsən
Al
sən gizlənəndə shift bas, mən sənin yerini görməyim. Shift basanda görsənmir.
ya tamam.
Shiftlə yerdə, yəni onsuz heyvanda bilinmir.
Zaten vurmadan, Klose'nin üzerime getirmeden öyle bir şey olmuyor. Hadi bakalım Yusuf Bey.
Mən bu sana.
Koyunla ilgilenmeye devam.
Sənsən bu. Hoppana hoppana gelsin.
Bu Iron Golem ne kadar da mutlu ya.
Değil. Aha. Sən hara qaçırsan? Hə, bundan keyif eləmək olur.
Hayır hayır hayır. Ha önümden geçti.
Bunlar değil. Büyük ihtimalle köyden çok uzaklaşmazsan.
Yok, köyün zaten senin etrafında dolaşmak zorundayım. Yoksa gidip 300 milyon blok 3 konuşamadım. 30 milyon blokluk dünya nereye gidebilirim maksimum? Yani bulamazsın öyle. Köyün etrafında bir de senin etrafında dolaşıyorum ekstra olarak.
Bu değil.
Ben bundan
Aha. Bu da değil.
Ben bundan sıkıldım. Değiş bunu.
Sen yok.
Değişme değişme, tam arkamda.
Bu qaçaraq gedir axı.
<laughs> Koş koş. Hadi koş.
<laughs>
Paranoyak. Koş koş koş.
Yanlar. Aha.
Ya bu zombi neden bana vuruyor?
Bu tərəfdə. Bu bloku kırıp bunun içine girərsən olabilirsin de.
Vurduğunda vardı söyle.
Tamam. Bir tane öldürmüşüm.
Ha tamam, 4 hakkın kaldı.
Demir golemde de olmazsın değil.
Yok o kadar.
Olabilir.
Demir golemi öldürene kadar bir sürü ses falan çıkar, onu yap.
Ot yedi, bu olmaz.
Ot, ot ben de yiyebiliyorum bu arada.
Hardasan? Aha.
Hayır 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 hayır. Tek yedim bir de ya. 2 saattir. <laughs> Minik tavuk böyle. Tamam mı? Shift basa basa yürüyorum. Abi ben neden sürekli şuna tıklıyorum? Dur, köylüye dönüşme, köylüye dönüşme. Köylü çok mal. <laughs> 2 saattir bak böyle uçuyorum, bak yukarıya bak. Böyle uçuyorum önünde. Bak yukarı.
<laughs>
<laughs> Gel tepeye, gel tepeye. Ben bulacağım.
Tamam. Sen git tepeye, ben saklanayım.
Aa. Aa tamam, o da mantıklı. <laughs> Normal insana dönüşeceğiz. Şuna basılı tuttuğumuzda galiba oluyordu. Aynen.
Dur.
<laughs> Ben normal insan dönüşene kadar <laughs> vaktim var. Ha, dönüş. Dönüştüysen geleyim.
Yok, dönüşmedim daha.
Aa, tavuk çok eğlenceli bu arada. Küçücük bir şeyim. Sadece önünden geçiyorum böyle.
Yani Diyen diyen tanışacağım indi. Sabırlı ol.
Tamam, ben alttaki şeye bakmamaya çalışıyorum. Alttaki şeyi kapatmak oluyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. Məndə gözükmür.
Şu an seni görebiliyorum mesela dümdüz gidersen. Ama yakında
Hə, shift basacağım, görməyəcəksən.
yakında mesela o kadar hayvan var senin. Shift basman bile gerek yok. O kadar hayvan var mesela. Ben seni nasıl bulabilirim? Sadece olduğum bölgeyi gösterecek. Geliyorum bu arada.
Gel.
Oo, gidiyorsun <laughs> Yusuf Bey katli. Önüme çıkan iki yaratığa <laughs> vuruyorum böyle. Yukarı tepeye doğru çıkmaya çalışan bir tane at var. Onu öldürmeye gidiyorum şu an.
<laughs> Gelme.
Yusuf Bey siz misiniz? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Shift bastığında ismin gözükmüyor değil mi?
Gözüküyor.
Shift bastığında yok, ismin gözükmüyordur muhtemelen.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Ha mesela yaklaştığımda bile üzerine doğru şeyi çevirdiğimde de gözükmemesi gerekiyor. Yani ben sana yaklaştığımda shift basmaya çalış. Çünkü mesela tüm hayvanlara böyle bakabilirim, tamam mı?
Ben de shift
Mesela gideceğim ata böyle bakacağım. Şey oldu. Mesela senin ismin gözükmeyecek öyle. Yani sürekli shift bas ki ismin gözükmesin.
Tamam.
Mesela bak bunun ismi gözükmüyor ama ben bundan şüpheleniyorum şu an. Zaten kafaya koydum mu direkt otistik gibi bir tane köylü. Bu arada bir tanesini vurdum, şu an ikinciye vurmaya gideceğim. Bir tane gündüz yapabilir misiniz? Gündüz diyorum. Havaya
Shift çekeceğim.
yağmuru durdurabilir misiniz? Birisi dur, bir tane, yani bir taneniz durduğu an bitti yani.
Oha, şimşek düştü yanıma.
Aranızdan birisi durarsa bu arada direkt onu katledeceğim. Şu an beni zombiler sıkıntısı benim için. Heh. Şu an bu adam tam böyle şeyi sonlandırmış. Böyle yağmuru sonlandırmış bir insanmış gibi gözüküyor ama o değilmiş.
Aha. İki hakkım gitti, üç kaldı.
3 kal.
Ay bu önünde zıpladım bu arada.
Ya ben...
Önünde zıpladım.
Merhabalar Yusuf Bey. Siz misiniz? Bu arada 3. hakkım da gitti. Allah kahretsin. Oh, patlattım burayı.
Yine zıpladım.
At mısın sen? Bineyim sana, dur.
Aa, hile. <laughs>
Aa dur, bunun canı az. Neden canı az senin? Yok. Allah kahretsin. Bir tane hakkım kaldı şu an. O öyle bir yerde harcamam gerek. Bu inek neden böyle otistik?
Kaçtım.
Nereye? Ya abi çıldıracağım, yok.
Yatarak gittim.
Köpek de değil. Ya abi sen... Allah kahretsin ya. Etrafa da bakamıyorum. Nerede? Burada çatıda bir tane köylü var. Etrafa... Yok, köylü bu. Sesi de geldi. Bu Iron Golem'den kafasını eğip. <laughs> Allah kahretsin, sen miydin bu? <laughs> Önümde bir tane Iron Golem, tamam mı? Kafasını böyle eğmiş geziyor.
Alo.
<laughs> Duyuyorum sesini.
He?
Önümde bir tane Iron Golem kafasını aşağıya <laughs> hayatı sorgulayarak koşuyordu. Neyse son tur hadi.
Tamam.
Geliyorum ben tepeye doğru. Sabah yaparsam.
Sen saklan, ben tepeye gidiyorum.
Aynen. Bir sabah yaparsanız bu arada çok güzel olur.
Yaptım.
Evet, şimdi son turumuza geçiyoruz. Bir tane artık favorilerime dönüşmeyi deneyeceğim. Select Morphs. Durun beyefendi. Aha, şimdi buradan gelelim. Direkt dönüştüğüm an haber vereceğim, direkt gel. Hangi kedi var bende? Bu yok, bu yok, bu yok. Bu kedi bak mesela var bende. Buna dönüşeyim direkt. Direkt bu kediye dönüştüm. Gelebilirsin bu arada.
Geliyorum. Görünürmüş adın.
Ben masum bir tavuğum, bak sana rüşvet olarak 5 tane demir atıyorum, beni görmedin.
Görmedim.
Koş. <laughs> Bana nasıl gözüktü bu arada?
Bilmiyorum, karanlık gözükür ama gözükür.
Ya
Sen ne diye tutursan?
<laughs> basıyorum iki kez. Neyse video bu kadar. Şey dibime bu arada yeteneğinle buldun.
Daha.
Üzerime doğru şey o çarpını getirmen gerekiyor yani. O da zor. Aa, tamam. <laughs> Bak gülmekten olmayacağım. O Iron Golem rolü var ya. Bir dakika.